Atatürk çizeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine resim challenge part iki yapıyorum. Evet, üç like demiştim ama iki like geldi. Ama olsun, bir daha çekeyim dedim. Çünkü çok eğlendim çekerken. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde Sonic çizmiştik. Şimdi ne çizelim? Ne çizelim?
Kamyon.
Kamyon. Evet arkadaşlar, kardeşim kamyon demişti. Kamyon çekelim. Kamyon çizelim.
Arkadaşlar.
Kamyon çekelim dedim. Oo, Atatürk. Bir dahaki bölümde onu çizebiliriz belki ama zor olur ya.
Benim kamyon çizimim iyi
Şöyle bu sefer ikimiz çekelim ya. Zaten orada sadece ben beni çekmişti buna.
Evet. Ben videoda yokmuşum gibi.
Kamyon beyler çok iyi olacak bugün.
Benden güzel kamyon çizemezsin.
Bence daha iyi.
Ben sınıfın en iyi kamyon çizen çocuğu.
Vallahi mı?
Sanırım.
Yok be. Arkadaşlarım belki daha iyidir.
Ne alakası var?
Bir bak herkese öylesi anlaşılır.
Boyayayım mı arkadaşlar?
Ay, boyama, evet boya. Arkadaşlar artık ça- anneannemizden çantalarımızı getirdik.
Arkadaşlar tatlı kalemle de boyayabiliriz. Onu unutmayın.
Anneannem de... Ha arkadaşlar bu arada e, artık okul okullar açıldığı için bir hafta sonra bayram, yani bayramda biliyorsunuz ki arkadaşlar bir hafta tatil olacak büyük ihtimal. Çok iyi olur arkadaşlar bayramda. Şimdiden kutlu olsun bence. Bayramda annemle anlaştık. Arka- arkadaşlar kardeşime şey anlatıyorum. Şey ben Kaan an, durun arkadaşlar. Şey Arife günü anneannemle kalacağız, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar. Tamam. Çünkü bayram namazına kalkacağım arkadaşlar da.
Boyadım. Biz namaz kılıyoruz arkadaşlar.
Tabii bazıları da kılıyordur.
Arkadaşlar kılarken şeytanlar beni dürtüyor. Diyor ki kı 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 ne diyordun ya?
Kıyma.
Türkçeyi unuttum. Kı kı kır kıyma kı namaz kıl, kılma şu namazı diye beni iktirmeye çalışıyor. Tabii ben kızıyorum. Devam ediyorum namaza inada.
Beyler kamyon saçma oldu galiba ya.
Tabii ki de saçma.
Kamyon tır biraz şey oldu.
Benim olağanüstü çizimimden daha güzel ne olabilir ki?
<laughs> Emin misin? Evet. Ama senden bence daha, bak ben yük, yükü bile çiziyorum lan.
Ne yapayım?
Hadi. Lafı koyunca susuyor.
Ya ne diyorsun? Dur dur kamera.
Kamerayı mı kırdın?
Hayır çekim ne arıyorsun ha tamam. Sonra bu arka şey var. Arkadaşlar arka. Arkadaşlar galeriye girdi ya. Beyler bir dakika. Heh. Kamera ya kamerayı bozuyor ya. Kamerayı bozma videoda ya. Arkadaşlar onun yüzünden videonun yarısı gitti. Ver bir, o bir dakikamı geri.
Aynen, ben burada zamanı geri alıyorum. Hop hop zaman gel dursun. Durdu mu lan zaman? Yok.
Aa durdu. Beyler bu arada anneannemle artık okullar açıldığı için anneannemle kalacağız her hafta içi. Orada balkon var. O balkonda videolar falan çekeriz arkadaşlar. Aynı.
Çekeriz tabii ya. Ayıp ediyorsunuz ha.
Kaç dakika olmuş? dört. Kaç dakika zaten az önceki altı yedi yüz altmış altı megabayt arkadaşlar ya.
Eyvallah abi Mert.
Şöyle.
Arkadaşlar benim kamyon birazcık kötü oldu. Ben yeni bir kamyon çizeceğim.
Tamam. Arkadaşlar e, biz o sırada şey videoyu durduralım biz. Arkadaşlar hemen çizip geliyoruz arkadaşlar. Hemen çizip geliyoruz. Arkadaşlar geldik, süremiz bitti. Hadi kalk bırak.
Bitmedi lan.
Bak az önce daha önceki videoda da yaptım bunu ya. Yap hadi yap. Arkadaşlar size göstermeyeceğim çünkü az sonra göstereceğim. Bitti mi? Tamam.
Elim lahmacun.
Tamam. Tamam hadi tamam bitti mi? Bitti arkadaşlar. Tamam bitti. Arkadaşlar başlıyoruz. Bakın. Bir, öncelikle benimki bakın. Bu arkadaşlar egzozu. Bu arka lambası. Bakın bunlar yükler. Burası zaten tırın şeyi. Lastikleri var. Burası arkadaşlar tırın kafa tarafı. Bir tane daha lastik. Bu da kamyonun şey işte şu. Bir burası da lamba. Burası da zaten şoför camı. Seninki? Ya ben de bak ben ne yaptı arkadaşlar. Az önce bunu ben ne yaptım neyse. Bakın buraya arkadaşlar benden bakmış yine. Bak gülüyor ya, gülme. Bu lambayı da benden büyük ihtimal baktı.
Ben şimdi suratına vururum ben.
Bu arkadaşlar e, lastikler. Lastikleri şeklini de benden almış. Bakın burada şoförü de benden almış.
Kafamı
Allah'tan şu yükleri almamış arkadaşlar.
Kafamı vurdum arkadaşlar. Çıkın.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Bakın orada güneşimde şeklemiş. Bence benimki yine kazandı.
Bir dakika bir dakika. Şimdi sana bir şey bir şey çizeceğiz.
Heh. Ne çizelim?
Kalbim kayboldu.
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. altı dakika oldu.
Ay.
Ama bir dahakinde arkadaşlar kaç dakika olacak sence?
seksen.
on, seksen, ha?
yirmi. yirmi dakika.
yirmi. on dakika falan yaparım arkadaşlar bir dahakinde.
Lan on dakika daha ekle ya.
yirmi mi?
Ya tabii oğlum.
Bakarız arkadaşlar. Megabaytım olursa.
Bakmıyoruz arkadaşlar.
Şöyle bildirim tamam.
Bakmıyoruz arkadaşlar. Hemen çekelim.
Ne, neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir.
Bu videomu beğenmişsinizdir.
Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan la, aşağıdan
Arkadaşlar hiçbir şey yapmayıp kanala abone olabilirsiniz.
like atın ya, like. Arkadaşlar ee, bu serinin biliyorsunuz ki kardeşim çok seviyor.
Party!
Hatta az önce o dedi yapalım diye. Serinin devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her like benim için arkadaşlar iyi olur. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.